Efendim merhabalar, saatlerimiz 13, CNN Türk ekranlarında günlük haber kuşağımızda karşınızdayız. Önemli bir gelişmeyle başlayacağız. Koronavirüsle ilgili, bu salgınla ilgili malum beklenen bir aşı geliştirilmesiydi. Ve Rusya'da Gamaleya Enstitüsü tarafından geliştirilen koronavirüs aşısı Rusya Sağlık Bakanlığı tarafından tescil edildiği açıklamayı bizzat Rusya Devlet Başkanı Putin yaptı. Neler söyledi? Detaylar için Moskova'ya gidelim. Siyamend Kaçmaz karşımızda. Rusya'da ilk koronavirüs aşısının tescillendiğini aktarıyoruz izleyicilerimize. Bu ne anlama geliyor Siyamend Kaçmaz?
Evet, Başak Şengül, aslında bunu bir haftadır bağlantılarımızda izleyicilerimizle paylaşıyorduk. Rusya'nın aşıyı yaptığını ve önümüzdeki günlerde de devlet kaydını yapılacağını belirtmiştik. Hatta bununla ilgili olaraktan 10-12 Ağustos tarihlerinin gerçekleştirilebileceğini de Rusya'da telaffuz edildiğini aktarmıştı. İşte bu sabah Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin hükümetiyle yaptığı online formattaki toplantıda aşının artık devlet kaydına alındığını dünyaya duyurmuş oldu.
Peki şimdi bundan sonra nasıl bir süreç işleyecek? Hemen mi Rus halkı aşıya ulaşabilecekler? Hemen mi yapılmaya başlanacak? Ne görürüz?
Aşının öncelikle sağlık çalışanları ve öğretmenlere uygulanacağı daha önce Sağlık Bakanı Mihail Murashko tarafından açıklanmıştı. Tabii bunun uygulanabilmesi için öncelikle aşının seri üretimine geçilmesi bekleniyor. Bu konuda da Rusya aşıyı yaklaşık 2 haftadır bitirdiğini ve kaydın yapılmasını beklediğini ilan ettiği dönemlerde üretim için altyapının da oluşturulmaya başlandığını duyurmuştu. İşte Murashko aynı zamanda aşının iki tesiste üretilmesi planlanıyor dedi. Biri Gamaleya merkezindeki aşıyı bulan enstitü bu. Diğerinde Binnopharm şirketinin bünyesinde olacağını ve aynı zamanda Sberbank'ın proje ofisi ve Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nda yardımıyla bir dizi yerli temsilcinin alanlarda üretimi ölçeklendirmek için teknik düzenlemeler yaptığını belirtti. Dolayısıyla üretimin yapılması için, yani seri üretimin yapılması için biraz beklenecek ve öncelik sağlık çalışanları ve öğretmenlerde olacağını belirtelim.
Peki tepkiler nasıl ülkede? Rusya Devlet Başkanı Putin kızının bu aşıdan olduğunu açıkladı. Nasıl yorumlar var?
Evet, Rusya Devlet Başkanı aşının kızlarından birisi tarafından uygulandığını söyledi. Ancak yaklaşık 2 haftadır az önce söylediğim gibi üst düzey yetkili isimler de kendilerinin bu aşıyı kendi üzerinde denediklerini söylemişlerdi ve bunları paylaşmışlardı. Bunlardan birisi de Daha doğrusu ilk açıklayan da Rusya Doğrudan Yatırım Fonu Başkanı Kirill Dmitriev'di. O bundan 2 hafta önce aşıyı kendi üzerinde denediğini söylemişti. Aşının yapılmasına yönelik de tabii Rusya'dan ilk tepki, halktan ilk gelen tepkiler çok olumlu. Zaten aşıyı ilk yapan ülkenin Rusya olacağı inancı Ruslarda hakimdi. Hatta bazı yetkililer bunu ABD ile Sovyet Rusyası'nın uzay yarışları dönemine benzetmiş ve ABD'liler Sovyet uydusunun uzaydan sinyallerini aldıklarında çok şaşırmışlardı. Bu çalışmada ona benzer bir çalışma ama Rusya'nın önceliği hiçbir şekilde ilk olmak değil, güvenilir ve insanlığa faydalı bir şekilde üretimin sağlanması demişti. Başak Şengül, Rusya'dan tepkiler gerçekten çok olumlu.
Siyamend Kaçmaz, teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için. Rusya'daki bu önemli gelişmeyle ilgili detayları aldık Moskova'dan. Şimdi hemen uzman isme